Biz ya var olacağız ya yok olacağız noktasındayız.
Geçtiğimiz günlerde CHP Hatay İl Teşkilatı'nda il başkanlığına getirilen Ertuğrul Gün, parti binasında basın toplantısı düzenledi.
Beni bu göreve getirme konusunda çaba harcayan, gönülden bu konuda çalışmalarla, buraya getirme çalışmalarla örtüşen arkadaşlarım sağ olsunlar. Onlara tekrar teşekkür ediyorum.
Burada konuşan Başkan Gün, görev talep etmedim. Birkaç yerden teklif edildi. Ben de şunu söyledim. Görev gelirse kaçamam ama verilmezse de üzülmem. Benim duruşum bu. Ben partimi seçimlere taşımak, bir hakem heyeti yaklaşımıyla işimi bırakıp bu görevi ifa etmeye geldim. Yaptığım işlemler toplumun bu partiye gönül vermiş veya verecek olan insanların hak ve adalet duygularıyla örtüşecek. Bu bakış açısıyla partimizi iktidara getirmek için birlikte hep beraber yürüyeceğiz dedi.
Hep beraber yürüyeceğiz. Niçin yürüyeceğiz? Partimizi iktidara taşımak.
Bravo başkan.
Herhangi bir beklentisinin olmadığını ancak gençler ve ülkenin insanları için beklentileri olduğunu belirten CHP Hatay İl Başkanı Ertuğrul Gün, 2015 seçimlerinde CHP olarak ya var olacağız ya da yok olacağız noktasındayız. Gayret göstereceğiz. Bu bir ekip meselesi. Bu ekiple Hatay'ın her tarafını taramaya ve partimi iktidara taşımak için çalışmak istiyorum. Ülkemizi Orta Doğu bataklığına ve Orta Çağ karanlığına götürmek isteyen bu iktidara Hatay'dan dur demek, baş kaldırmak istiyoruz diye konuştu.
Gayret sarf edeceğim. Tabii bir sadece Ertuğrul Gün'ün gayreti olmayacak. Bir ekip meselesi.